Söyle.
İlacı bitmişti, onu alacaktım.
Aşağıdan alacaktın.
Nasıl? Konuştu mu? Ne söyledi?
Sonra. Sen gel.
Kartal. Biz?
Sadece Azize.
Ne oluyor?
Abim konuşacak.
Sadece o dedim.
Kendi evimde koridorda duracak değilim ya.
Kendi evine. Burası senin ha. İçinde oğlunu kestiler. Sen hala utanmadan gururla benim mi diyorsun? Senin olana el mi uzattırıyorsun sen? Hapishanede onca belanın arasında 18 sene yaşadım. Bu eve geldim, 3. gün ölüyordum. İstemez. Senin suyunu istemez. Gel. Gel. Gel.
Abi, sen o geceyi hatırlıyor musun?
Parça parça.
Parça parça. Doktor söylemişti. Anıların sonradan oturacakmış yerine.
Hatırlıyorsan söyle, gereğini yapalım.
Bulamadın mı hala? E burnunuzun dibinde. Gözünüzün önünde. Kim biliyor musunuz?
Kartal ve İskender Alpan. Kardeşim ve babam.
Ne diyorsun lan sen?
Geldiğimden beri beni istemiyorsunuz. İkiniz de. Sen başa geçmemi sindiremedin. Sen kıymetli aileni vermek istemedin.
Balkan!
Neyse, hatırlayacağım bunları. Bunları o zaman konuşacağız. Şu anda tek bildiğim bir şey var. Gözümü açtım. Bu kız benim canımı kurtarıyordu.
Dur yavaş yavaş.
Bırak! Bu evde sadece sana güveniyorum. Seni gördüm. Beni Yıldız'dan kurtarıyordun. Şimdi de beni ayağa kaldıracaksın. Kendi başıma ayaklanana kadar hep yanımda olacaksın. Çıkın.
Balkan!
Tamam. Çıkalım.
Seni hatırlıyorum. O geceden.
Ne hatırlıyorsun?
Sadece o gece değil. Hastanede peşimden geldiğini hatırlıyorum. Sonra bu evde. Odanda beni görünce gerisi yok. Sonra gözümü açtım. Sen beni koruyordun. Bunca sene sonra ilk defa biri yaşamamı istedi. Sen yaşamamı istedin. Şimdi de beni ayağa kaldıracaksın.
Halam seninle görüşmek istiyor.
Kimseyi görmek istemiyorum. Hiçbirini. O kadına da ne olacağını sonra karar vereceğim.
O kadın derken Yıldız'dan mı bahsediyorsun?
Oh! Beni öldürmeye çalışan karım olacak kadın.
Azize sen bir dakika gelsene.
Hasta bensem benim hizmetimde olacak.
Birkaç eşya alayım. Ondan sonra geleyim, olur mu?
Ne oldu?
Kimseyi görmek istemiyor. Yaralanmasından bizi sorumlu tutuyor, hepimizi.
Peki Azize ile ne işiniz vardı?
Teşekkür etmek istemiş. Yengemin ona saldırdığını, Azize'nin de canını kurtardığını hatırlıyor.
Annem korkudan odasından çıkmıyor.
Merak etme Kuzey. Aynı olmayacak hiçbir şey. Yaman. Balkan odadan çıkmayacak. Kimse de girmeyecek içeri.
Azize! Azize!
Her an gözüm üstünüzde olacak, merak etme. Başına rahatsız olacağım bir şey gelmesine engel olurum. Kalmak zorunda değilsin bu evde. Hemen şu an gidebilirsin.
İşimi yarım bırakamam. Kendimi korurum. Kimseye ihtiyacım yok.
Ben burada olacağım.
Eski hastan unutmamış seni.
Bir şey lazım mı diye sordu.
Sormak var. Sormak var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.